Gördüğünüz üzere camlar iyice kötü olmuş. Hem bunları kazıyacağız jiletle hem de üstü olduğu gibi su mercimeği. Burayı da temizleyeceğim. Daha sonrasında da şu bitkilerimi budayacağım. Gül bitkilerim büyüdü, güzel boya geldi. Ben bir temizliğe girişeyim. Temizledikten sonra hep beraber bakalım. Kovayı şöyle ayarladım. Su mercimeklerini direkt atacağım. Maalesef bir elma salyangozu tarzı bir şeyimiz olmadığı için bunları yiyen yok. Atıyoruz. Direkt çöpe, çok fazla var yani. İsteyen arkadaşlar olursa kargo parasını öderim diyorsa su mercimeği sınırsız gönderebilirim yani. O kadar çok üredi ki. Bunu ben normalde parayla almadım arkadaşlar. Aldığım bitkilerin içinden bir tane gelmiş. Hani akvaryumcunun gönderdiği bitkide bir tane bir şekilde denk gelmiş. Çıkarırken büyük ihtimal akvaryumdan aldı. Ben de o bir tane biliyorum, bunlar böyle pis çoğalıyor. Dedim hadi bakayım bir taneden ne kadar olur. Komple şu an kapladı. üç ayda komple üstünü kaplayacak seviyeye geldi. Ben bir de daha önceden de atmama rağmen. Şimdi de çöpe atıyorum. Bunu bitirince camlardaki temizliğe ve bitki budamasına geçeceğim. Şu şekilde bayağı aldık. Daha devam. Üstünde böyle üç beş tane belki bırakırım. Temizlerken şu bitkiler çok uzadığı için mercimekleri alırken zorlanıyorum. O yüzden önce şu uzun bitkileri budayıp diğer akvaryuma geçireceğim. Budamamızı yaptık. Şimdi teker teker bunları diğer akvaryumumuza ayarlayalım. Bunların boylarını tabi düzenleyeceğim. Bu boyda almayacağım ve mümkün oldukça su mercimeği diğer akvaryuma hiç bulaştırmayacağım. Yani planım öyle. Şöyle açıyorum ki şurada su mercimekleri gelmesin bunlara. Bu da çok büyükmüş. Bunun kesin içinde gelecek. Artık diğerinden toplayacağız. Bu şekilde bunları diğer akvaryuma aktaralım. Bunlara gelmemesini sağlamaya çalışıyorum. Yani uzaklaştırmaya çalışıyorum gelmesin bitkiyle diye ama şimdi bunların boyunu ben düzenleyeyim. Daha sonrasında diğer akvaryuma geçirelim arkadaşlar. Şunu düşündüm. Ben diğer akvaryuma şu şekilde saksılarımızın arasına sıkıştırarak bitkileri şu iple de bağlayacağım. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Önce boyutlarını diğer akvaryum küçük olduğu için en fazla şu şekilde uzunluğunda bıraktım. Hepsi benzer uzunluklarda. Şöyle bitkilerimi bir araya getireceğim. Ee, alttaki yapraklarını alıyorum. Yani şu mesela gördüğünüz şu yaprakları fazlalık olarak alıyorum. Daha sonrasında mesela bu çok uzun olduğu için bunu da yarıdan kesiyorum eklerken. Mesela şurası güzel.
Daha sonra bunu da koyuyorum. Mesela bu kestiğim yerin alt yapraklarından iki üç boğum tarafını genelde alarak burayı düz halde getiriyorum ki saksıya, çünkü şu iki süngerin arasına onları koy, o kestiğim yapraklarını aldığım yerleri koyacağım. Şu an bitkilerimiz hazır. E, saksıyla koymanın avantajları hem e, toprağa gömmek zorunda kalmıyorsunuz, hem e, bir arada daha güzel bir bitki görünümü verebiliyorsunuz. Daha kolay oluyor. Ben de o yüzden böyle yapacağım bu sefer. Şu şekilde istediğiniz kökleri hazırladığınız şeyleri, sapları, yaprakları kopardığınız köklerin taraflarını, dalların gövdelerini bir araya getirmeniz gerekiyor. Daha sonrasında bunları yaptıktan sonra, bir araya getirdikten sonra şu şekilde süngerlerle bunların arasına sıkıştırıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle ve bunu bu şekilde bağlıyorum. Daha sonrasında da plastik kabına koyarak yanlarına birkaç daha sünger sıkıştırarak bunları bir arada tutuyorum arkadaşlar. Herhangi bir ip kullanabilirsiniz. Ben yeşil renk kullanıyorum daha çok dikkat çekmesin diye. Şimdi bağlayayım ve akvaryuma götürelim bunları. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hazırladık. Şu şekilde çıkmayacak şekilde hazır. Artık bunu akvaryumumuza götürüp koyabiliriz. Hadi hep birlikte bunu götürüp yerine yerleştirelim. Evet, geldik akvaryumumuza. Transgenetiklerimizin durumu gayet güzel. Burada karidesler de ortama alıştı. Şimdi buraya da pipo filtreyi zaten koymuştum biliyorsunuz. Şuraya koyayım diye düşünüyorum. Ne diyorsunuz? Ececiğim şurası. Olur mu? Bıdık. Aa, şimdi gördüm. Şurada bir karidesim hamile. Bu akvaryumun ilk hamilesi oldu buradayken. Zaten bu en büyüklerinden de şuradaki vatandaş hamile olmuş. Şu saksıyı ben gene de biraz gömeceğim. Evet, sonunda batırabildim arkadaşlar. Ne yaptım? Diğer akvaryumdan şöyle küçük bir kaya aldım. Yine böyle kapattım. Güzel oldu. Ya zaman geçince oturacaktır bitkide diye düşünüyorum. Bu akvaryumu da temizleyeceğiz tabi. Bu da bayağı kötü durumda. Hamilemizi de yeni gördüm bunu eklerken. Şimdi gelin diğer akvaryumun temizliğiyle devam edelim. Sonra mongrow kökünü bir düzeltelim arkadaşlar. Önce şöyle duran bir kökü on taklaya getirip halletmişti. Hatırladığınız üzere. Şunu da şöyle gene çakalım. Yani bu da çakıl olmasına rağmen bunu oynattığı için de onu da tebrik ediyorum. Kökümüzü bak gördüğünüz gibi sakal yosunlar oluşmaya başladı. Bunları çöpe atıyorum ama hala da geliyor. Oluşuyor maalesef. Sakal yosun mu, saç yosun mu artık adı ne oluyorsa. Genelde gördüğümde toplamaya çalışıyorum. Çoğalıyorlar. Bir süre bakımsız kaldı akvaryum. Biraz dip çekimi yapacağım. Önce şu mercimekleri bitirelim. Dip çekimimizi yapalım. Daha sonrasında o dip çekimi yaptığım suda şu pompamızın süngerlerini temizleyeceğim. Hadi devam edelim. Ön camlar da aşırı pislenmiş.
Bunları da mecbur jiletle giriyoruz arkadaşlar. Ama görmüyormuşuz içeriye, şimdi anladık. Temizleyince insan daha iyi anlıyor arkadaşlar. İçeriği görüp <laughs> görmediğini. Su mercimeklerini bir tık temizledim ama hala çok var. Ee, daha iyi bir aparat bulmam lazım onu yapmak için. İçerinin düzenini ayarladım arkadaşlar. Budadığım bitkiler de bu kadar yeter. Su zaten şuraya kadar su eklediğim zaman daha güzel duracak. Şu an suyu az. Biraz dip çekimi yapacağım. Dip çekimini de niye yapıyorum? Normalde yavru karidesler çok fazla var içeride, yapmayacaktım ama içerideki bir pipo filtremizi temizlemek amacıyla yapacağım bunu da. Onu temizlemek için mecbur bir miktar su çekmem lazım. Ee, biraz çekelim. Isıtıcımızı çek, fişini çekmeyi unutmayın arkadaşlar bu işlemi yaparken. Ben çektim. Şu ikimiz de çok az veriyor. Onu da tazeleyeceğim. Onun da nasıl yapılır, ben nasıl yapıyorum, bunun videosunu da ayrı paylaşacağım arkadaşlar. Hani hem ileride örnek olması için hem de kolay ulaşasın diye bu videonun içinde kalmasın o. C O iki ile ilgili apayrı tek bir video çekeceğim. Sadece onu paylaştım. Gelin şimdi dip çekimimizi yapalım. Şimdi süngerlerimizi çıkaralım. Sumuzu filtremizi temizlemek için. Tabii bundan önce şimdi alabiliriz. Kızlar dekron. Karideslerin bir elime gelme şeyi var arkadaşlar. Şunun içinde karidesler bir çıksın süngerden. Böyle üstüne çok geliyor karidesler. Bunun aralarına da çok giriyor. Şu akva çektiğimiz yere koyuyorum. Diğerini de alalım. Yani tüm pipoyu çıkarmanıza gerek yok. Sadece süngerlerini aldığınızda yeterli. Şöyle bir sallarsanız ama en azından karidesler varsa üstünde, içinde, sağında, solunda onlar da bir gidecektir. Üstünde kalmayacaktır. Alıp bunu da temizliğini yapın. Temizliği yaptıktan sonra dökmeden önce bu suya kesinlikle bir kamerayla bakın arkadaşlar. Büyük ihtimal bir karides yavrusu herhangi bir şey gelmiş olabilir. Yani yüzde doksan ihtimalde geliyor. Şimdi ben bunları temizliyorum ve akvaryuma takayım, sonra buluşalım. Yavaş yavaş ekleyelim artık. Akvaryum bir kendine gelsin.
Akvaryum otur güzelleşmeye başladı. Borumuzu da yıkadık ancak borunun iç tarafında yosunlaşma olmuş. Bunun için bir böyle biberon yıkama aparatı gibi aparatlar var aslında. Telli. Onlardan vardı ama şu an bulamadım. Ya onlarla yıkamam gerekiyor. Bir daha bir elden geçireceğim onu arkadaşlar. Şu an bayağı sonlandırıyorum artık temizliği. Güzel oldu. Evet, şu an güzel oldu arkadaşlar. Akvaryumumuz istediğimiz seviyeye geldi. Şimdi damlalarını damlatacağım gübrelerimizi. Ve yemleme yapalım. O şekilde videoyu sonlandıralım arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi, sorularınız için de aşağıda yorum yapmayı unutmayın. Yakın zamanda Nisan ayında da balık avlarımız başlayacak arkadaşlar. Bizi takipte kalmaya devam edin. Kendinize iyi bakın. Şimdi balıkların yemlemesiyle ilgili hızlı çekimimiz olacak. Onunla videoyu kapatacağız. Hoşça kalın. Bay bay. Gördüğünüz üzere bir, iki, üç ve dört. Şu an dört tane daha hamilemiz var. Akvaryum artık oturdu karides açısından. üç, dört, en az iki. Genelde hamile sayımız bu şekilde devam ediyor. Gayet sağlıklılar ve formdalar. Buradaki en yaşlı karidesimiz yine hamile arkadaşlar bu arada. Sadece şunu soracağım arkadaşlar. Biliyorsanız şu gördüğünüz şöyle tohum gibi şeyler Java mossların arasından çıktı. Bu, bu durumu ilk defa yaşıyorum. Hani ne acaba, bilginiz var mı? Bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Hızlı çekimle sizi baş başa bırakıyorum.